Peki bel ağrısı artık kaçınılmaz olduğunda ve tabii ki doktorumuza danışıyoruz, artık ameliyat öneriliyor. Bel fıtığı ameliyatları, bunlar herkesin çekindiği ameliyatlar. Çünkü ameliyattan sonra acaba tekrar ağrım nükseder mi? İşte ameliyattan sonra acaba sakat kalır mıyım gibi hastalarında bazı çekinceleri oluyor. Siz Türkiye'de ilk kez bel fıtığını sadece lokal anesteziyle bel bölgesine uyguladığınız küçük bir anesteziyle endoskopik olarak tedavi ediyorsunuz. Bunun hastaya sağladığı avantajlar, kolaylıklar neler oluyor?
Şimdi öncelikle şundan bahsetmek lazım. Bu yöntem nedir, nasıl çıktı ortaya? Biz 2,5 yıldır uyguluyoruz bu yöntemi Türkiye'de. İyice de yaygınlaşmaya başladı. Başka merkezlerinde başlamak üzere olduğunu duyuyorum. Çok memnuniyet verici bir şey. Dünyada da iyice yaygınlaştı. Normalde omurgamızda yapılan ameliyatlar aslında sinir sisteminde bütün yapılan ameliyatlar öyle mikroskop altında yapılıyor artık. Yani mikro cerrahi yöntemiyle yapılıyor. Mikro cerrahi bize ne sağlıyor? Kesiyi küçültmemizi sağlıyor. İçeride daha dikkatli çalışmamızı sağlıyor. Önümüzde bir mikroskop olduğu için de ameliyat alanını büyütüyor ve aydınlatıyor. Mikro cerrahinin üzerine şimdi dünyada yaklaşık 10-15 yıldır endoskopik yöntem gelişmeye başladı. Endoskopik yöntemi şöyle tanımlayabiliriz. Hatırlayanlar olacaktır. 20-25 yıl kadar önce diz ameliyatlarının hepsi diz açılarak yapılıyordu. Arkasından artroskopi çıktı. Hani futbolcular gidiyor, artroskopisini oluyor, 2 hafta sonra topunu oynamaya başlayabiliyor. Bu kadar değişti. Artık dizde açık ameliyat olacaksa şaşırıyor insanlar, protez mi konacak diye. Aynı şey şimdi bel fıtığında olmaya başladı. Yaklaşık 5 milimetre çaplı endoskoplar aracılığıyla giriyoruz. Endoskopun bize katkısı ne? Endoskopun bize katkısı, mikroskopla yaptığımız ameliyatta cerrahın gözü ameliyat alanının dışında. Endoskopla yaptığımız ameliyatta gözlerimiz ameliyat alanının içinde. Aradaki fark bu. Ve oradaki sinir dokusu yaklaşık 50 kere 100 kere büyütülmüş oluyor. Ve bütün detayları gördüğümüz için sakat kalma gibi bir durum söz konusu olmuyor. Bizim ameliyatlarda, bel fıtığı ameliyatlarında komplikasyon olarak korkacağımız en büyük şey ameliyatta istediğimiz sonucu elde edememek olabilir. Bu da her ameliyatın doğasında olan bir şeydir ama artık gerek mikro cerrahi ile gerekse bizim uyguladığımız endoskopik cerrahi ile başarı oranları %95'leri bulmuş durumda.